Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün ve ashabının çektiği eziyetleri anlatmaya başlamıştık. Birkaç sahabe efendimizi anlattık. Bugün ise Abdullah bin Mesud'u anlatacağız inşallah. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh İslam tarihinde önemli figürlerden biridir. Çünkü Kur'an'ın tefsirini yapan, ilim sahibi, ilminde yüksek mertebelere ulaşmış bir kişi olarak bugün birçok konuda bilgisine başvurduğumuz, ilmine başvurduğumuz sahabe efendilerimizden birisidir. <clears throat> Allah kendinden razı olsun. Abdullah bin Mesud Mekke'de Ukbe İbni Ebu Muayt denilen bir kişinin koyunlarının çobanıydı. Yani Mekkeli, köle değil ama alt tabakadan olan, gücü olmayan, çobanlıkla hayatını idame ettiren, hayatını, geçimini sağlayan bir kişi. Zayıf, kuru, kısa boylu, kuru yapılı bir insan. Yani bacakları incecik, gücü kuvveti yerinde olmayan, güçsüz bir insan. Allah Resulü ve Hazreti Ebubekir Efendimiz bugün onun koyunlarını beklettiği, otlattığı yerden geçerken Abdullah İbni Mesud'a diyorlar ki ey çoban, ey genç, sütün var mı? O da diyor ki sütüm var ama diyor koyunların ben emanetçisiyim, sahibi değilim. O zaman Allah Resulü diyor ki ey genç, o zaman diyor daha süte başlamamış kuzunun birini getir bize diyor. Ve mucize olarak o kuzunun memelerine tutunca süt doluyor ve o sütten sağıyor, kendisi içiyor ve Ebu Bekir Efendimiz'e ikramda bulunuyor. Ve sonra da diyor ki koyuna, ey koyun, sütünü geri çek. Ve bu şekilde bir mucize gösteriyor Abdullah İbni Mesud Peygamber Efendimiz. <clears throat> Ve bu mucizenin üzerine Abdullah İbni Mesud geliyor ve Peygamber Efendimiz'e imanını ortaya koyuyor. Ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, Bana da aynı duayı öğret. Yani yaptığın duaları bana da öğret dediği zaman sen zaten öğretilmiş bir gençsin diyerek ileride İslam için önemli bir ilim kaynağı olacağını Allah Resulü ta o günden, ilk iman ettiği zamandan kendisine haber veriyor. İşte Allah Resulü Peygamber Efendimiz hem mucizeleriyle hem insanlara olan karşı tavrıyla insanların Müslüman olmasına, Müslümanlığın Arap Yarımadası'ndan çıkıp bütün dünyaya yayılmasına vesile olan ahlakı, yapısı bu şekilde. Ve Abdullah İbni Mesud bu ahlakın içerisinde, İslam yapısının içerisinde en önemli direklerden biri. Çünkü İslam'ın Peygamber Efendimiz'den sonra müşriklerin yüzüne karşı Kur'an'ı ilk okuyan sahabe efendimizdir. Evet, o güçsüz, çelimsiz, arkası olmayan, gücü olmayan Abdullah İbni Mesud, Peygamber Efendimiz'den sonra müşriklerin yüzüne karşı alenen açıkça Kur'an-ı Kerim okuyan ilk sahabidir. Olay şöyle gerçekleşiyor. Sahabe efendilerimiz Darül Erkam'da toplandıklarında diyorlar ki, ya diyorlar, bu müşriklerin yüzüne karşı biz Kur'an-ı Kerim'i açıkça hiç okumadık. Bunu yapabilecek bir aramızda baba yiğit yok mu? Abdullah İbni Mesud diyor, ben yaparım diyor. Ya sen yapamazsın, senin gücün yok. Senin arkanda bir kabilen yok, seni koruyacak birisi yok. Biz arkasında kabilesi olan, gücü olan, toplumun önünde olan birini arıyoruz ki yarın başına bir şey geldiği zaman onu korusunlar, gözetsinler, kollasınlar diye. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ısrar ediyor. Ben yaparım diyor. Problem yok diyor. Şimdi şunu değerlendirmek lazım. Allah Resulü'nün hitabı var, tebliği var, açıkça müşriklere karşı Kur'an okuması var ama arkasında da kabilesi var. Öyle bir kabile anlayışı var ki ne olursa olsun kabilesinden olan kişiyi koruyorlar. Nitekim Allah Resulü'nü korumak için Müslüman olmadıkları halde bir kısmı Allah Resulü'ne beraber ambargoya maruz kalıyorlar. Yine de vazgeçmiyorlar. Böyle bir anlayış var. İşte Abdullah İbni Mesud'un arkasında böyle bir güç yok. Ve gidiyor Kabe'ye, Makam-ı İbrahim'in orada müşriklerin liderlerinin oturduğu localara doğru dönüp başlıyor Eûzü Besmele'yi çekip Er-Rahman suresini okumaya. Önce bir afallıyor müşrikler. Ne oluyor diyorlar ya, bu ne okuyor, ne söylüyor, ne anlatıyor bu? Birbirlerine bakıyorlar, diyorlar ki o diyorlar Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiklerini okuyorlar. Şaşırıyorlar, bu güçsüz adam bizim karşımıza çıkıp bunu nasıl söyler deyip bir hiddetleniyorlar ve bunu iyi bir şekilde dövüyorlar. Yani ağzı yüzü kanlar içerisinde kalıyor. Kaldığı halde yine de vazgeçmiyor, okumaya devam ediyor. Allah'ın izin verdiği yere kadar Rahman suresini güzelce okuyor. Ve bu şekilde geri dönüyor. Ve ashab-ı ikram diyorlar ki, ey Abdullah İbni Mesud, biz sana demedik mi seni döverler diye. Vallahi onlar benim karşımda aciz kaldılar diyor. Ben onlara karşı daha güçlüydüm. Onlar kendilerini güçlü hissediyorlardı ama ben onların karşısında Allah'ın kitabını okuyarak, Kerim kitabını okuyarak onlardan daha güçlü hale geldim diyor. İşte iman insana hiç gözükmeyen bir güç verir. Ve o güç karşısındaki büyük topluluklara karşı ona öyle bir güç verir ki karşıdaki topluluk titrer karşısında. Zayıflığını hisseder. Çünkü burada hak olan kelam var, Allah'ın kelamı var. Hak olanın karşısında batıl her zaman korkuya kapılır. Bugün görüyoruz, Müslümanlar niye sıkıntı çekiyor? Müslümanların sıkıntı çekmesinin tek sebebi haktan yana olmaları. Hak neyi getirir? Hak adaleti getirir. Adalet ise adaletsizlik yapan zalimlere karşı en büyük korkudur. Çünkü adalet geldiği zaman onların menfaatleri darmadağın olur. Adalet geldiği zaman onların çıkarları yok olur. Adalet geldiği zaman onlar alt tabakadakine, mazluma zulüm yapamazlar. Bunu bildikleri için İslam'a karşı geliyorlar. Ama eğer ki Müslüman inancına sahip çıkarsa, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh gibi imanı olursa, onun karşısındaki güçler şekerin suda erimesi gibi eriyip giderler. Yeter ki o imana sahip olalım. Evet, sahabe efendilerimizdeki güzel örneklerden biri Abdullah Mesud radıyallahu anh'tır. Gelelim bir diğer sahabiye bugün anlatacağımız. O da Halid bin Said radıyallahu anh. Halid bin Said radıyallahu anh ilk Müslüman olanlardan biridir. Ve rüyasında şöyle bir manzarayla karşı karşıya kalıyor. Büyük bir ateş çukuru ve kenarında bu. Ve birileri bunu oraya itmek için uğraşıyor. Allah Resulü belinden tutuyor ve onu çekiyor. Rüyasında bunu görüyor. Bunu görünce yatağından fırlıyor ve koşa koşa Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına geliyor. Ey Ebu Bekir, ben böyle bir rüya gördüm. Ne dersin? Ona diyor ki hemen sen git diyor, Allah Resulüne tabi ol. Seni ateşten kurtaracak yegane kurtarıcı odur. Seni ateşten kurtaracak yegane şey İslam'dır. Ve gidip Allah Resulüne biat ediyor. Allah Resulüne iman ediyor. İslam'a giriyor ve bu İslam'a girdikten sonra da ailesinden kendisini gizliyor. Çünkü Müslümanlar daha açık davete çıkmamışlar. İlk Müslüman olanlardan biri olduğu için kendini gizliyor. Ama uzun süre gözden uzak olunca, çünkü vadilere gidip gizli yerlerde namazlarını kılıyorlar. Namaz farz kılınmamış ama namaz var. Hanif olan dinden gelen bir namaz var. Bu namazları kılarken bir şekilde babası şüpheleniyor ve araştırınca bakıyor ki oğlu Müslüman olmuş.
Oğluna diyor ki sana diyor bu dinden vazgeçeceksin. O da dininden vazgeçmeyince bunu azarlıyor. Azarlamakla kalmıyor. Bunu dövüyor. Öyle bir dövüyor ki sopayı sırtında, kafasında kıracak şekilde dövüyor. Yine de vazgeçmiyor. Bu sefer Halid bin Said'i babası hapsediyor. Ve kardeşlerine diyor kesinlikle kardeşinizle konuşmayacaksınız. Ona yemek vermeyeceksiniz. Ve diyor ki seni aç bırakacağım diyor. Ve 3 gün aç bırakıyor. Susuz bırakacağım diyor. O da diyor ki beni diyor Allah Celle Celaluhu korur ve rızıklandırır. Sen ister ver, ister verme. Ve nitekim Allah Resulü ne bir şekilde ulaşıyor, kurtuluyor o şeyden, hapisten kurtuluyor ve Allah Resulü'nün yanına gidip rızkını temin ediyor. Bir şekilde karnını doyuruyor. Ve nitekim sonuç olarak da Allah Celle Celaluhu'nun emriyle Habeşistan'a göç edenlerin ikinci kervanda yer alarak Habeşistan'a göç eden kafilenin içerisinde yer alan bir sahabe efendimiz. Burada önemli bir nokta var. Nedir o? Allah Resulü'nün rüyasında görüp o rüyayla iman etmesi. Nedir o? Ateş çukurunun kenarında. Evet, İslam'a girmeyen, Müslüman olmayan, dini kabul etmeyen veya dinin içine girdiği halde dini kalbine yerleşmeyenler ateş çukurunun kenarındadır. Oradan kendilerini kurtarmak istiyorsalar Allah Resulüne tabi olmaktan başka şansları yok. Hepimiz için geçerli. Hepimiz bir ateş çukurunun kenarındayız. Aynı Halid bin Said radıyallahu anh'da olduğu gibi hepimiz bir ateş çukurunun kenarındayız. Bizleri oradan kurtulacak yegane güç Peygamber Efendimiz'e tabi olmak, İslam'ı özüne göre yaşamak, Allah Celle Celaluhu'na şeksiz şüphesiz bir şekilde iman etmekten geçiyor. Eğer böyle olursak işte sahabe efendimiz gibi o ateşten kurtulup Allah'ın rızasını gözeten, Allah katında değerli olan kullardan oluruz. Önemli olan nokta bu. Bugünümüz, yarınımız, öbürsü günümüz. Bugün yaşıyoruz, yarın yaşarız, öbürsü gün belki yaşamayız. Bugün varız, yarın yokuz. Ölüm bize şah damarımızdan daha yakın. Öyleyse bu ateş çukurun kenarından kendimizi cennet çukurunun yanına almak için dini yaşamak zorundayız, İslam'ı bilmek zorundayız. Peygamber Efendimizin hayatını, sahabe efendilerimizin hayatını bilip onları örnek almak zorundayız. En büyük örnek Peygamber Efendimiz. Sonra da sahabe efendilerimiz. Çünkü Allah Resulü'nün beyanı açıktır. Sahabiler için söylediği, onların her biri gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız doğru yolu bulursunuz ifadesi bizler için En önemli bir göstergedir. Ve biz bugün bu sahabe efendilerimizin hayatını anlatmaya çalışıyoruz. Bunları anlayıp kavramayı bizlere nasip eylesin Rabbim. Rabbim sahabe efendilerimizin gibi sabırlı olabilmeyi, dininde sebat edebilmeyi, Allah'ın yolundan gidebilmeyi hepimize nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.